Evet. Serbest yola geldik arkadaşlar.
Ben yaparım.
Dümdüz yol bura. Şu dümdüz yol.
Evin orayı geçecek ondan sonra. İkinci vitesler 80.
Yavaş yavaş.
İkinci vites 80. Vay anam vay, ne biçim Corsa'ymış bu ya. Uf, yavaş gidiyorum müdür. Uçuyoruz mübarek. <laughs> Takıya bak takıya.
Yavaş yavaş dikkat et.
Öyle olsun. Kesin viraj.
Çekeyim mi?
Bak.
İyi dur ben çekeyim, daha çok ötüyor lan.
Yok yok dur.
Bak ben çekeyim, manyak ses çıkıyor lan.
Süper moruk süper. Yani böyle bir şey olmaz.
Bak.
Dur yavaş yavaş.
Bak. Dur şu geçme. Şöyle.
Böyle bir drift olmaz ya. Tüm lastik kokusu.
Bak. Çek. Çok siktir. Bu ne? <laughs> Tekerine bak.
Oh. Tekerin izleri çıktı amına. Ulan arkadaş.
Dur. İlaç kaldı.
İz kaldı mı orada? Evet. Dur gidek de çekeyim onu lan.
Dur.
Teker izlerimizi göreceksiniz birazdan. Tekerin izleri çıktı anasını satayım.
Bok gibi koktu ya. Yavaş yavaş. Aa bu.
Ayağı
Yavaş yavaş git. Yavaş yavaş git. Arkadan çekeyim ben.
Görünüyor mu?
Buyurun, teker izleri gözüküyor gibi bir şey.
Kim de çek lan.
Gözüküyor, gözüküyor.
Telefonu camdan tut da sesi iyice duyulsun.
Umarım baktım araba. Kardeş.
Sen burada in çek, bir de öyle yapak.
Dur şurada ineyim ben.
Dur dur hemen.
Şurada ineyim şurada. Ha.
Dur nereye?
<laughs>
Bakın bu arabaya iyi bakın ha, iyi bakın.
Hadi bakalım. Uf, tekerlere bak, tekerlere.
Wahnsinn. Kafayı yemiş bizim bu gençlik. Gördüğünüz gibi. Buralar böyle. Araba geçiyor. Bizim deli gençler gelir şimdi. Onlara bir radarı çekeyim de görsünler. Geliyorlar. Gelmiyorlar. Evet. Bizim gençlik geliyor. Geldi. <laughs> Salaklar. <laughs> Sen dur lan, nereye gidiyorsun? Leş gibi koktu lan. Şuraya girdiğiniz yere bak. Oğlum manyak mısınız lan?
Acı koltuğu.
Lan oğlum. Vallahi.
Araba devrilecek sandım ben.
Lan arkadaş.
Ve son turumuzu yapıyoruz. Bu son.
Arkaya doğru çekin onu şey. Duman alsın.
Tamam.
Tepeye bak.
Dumana bak dumana.
<laughs> Oğlum.
Vallahi.
Çamurda tekeri benim.
Ver kapadık. Yeter bu kadar. Bu şoförümüz Hamdi.
Bozgur çekek bilene.
Bu da mavini Fatih. Bu da kameraman Ömer.
Kameraman.
Vay be, şuna bak ya. Devire bak moruk. Görünmüyor.